Dünyanın yüzde yetmişi sularla kaplıdır. Fakat bu su kaynaklarının yalnızca yüzde biri kullanılabilir su içerir. Vücudumuzun yaklaşık yüzde yetmişini su oluşturur. Bu suyun yüzde onunun kaybedilmesi yaşamı tehlikeye sokar. Yüzde yirmisinin kaybedilmesi ölüme neden olur. Dünyada bir buçuk milyar insan temiz içme ve kullanma suyundan yoksun. Her yıl yaklaşık üç buçuk milyon insan su kaynaklı sebeplerle yaşamını kaybediyor.
Diyelim ki sabah uyandınız. Okula ya da işe gideceksiniz. Fakat su bitmiş. Şimdi tam altı kilometre yürüyüp sonra da kırk galonluk bir su bidonunu geri taşımanız lazım. Hava şartlarına, mevsimlere aldırmadan. Hatta her günün altı saatini buna ayırmak zorundasınız. Üstelik bu su temiz bile değil. Her doksan saniyede bir çocuğun hayatını kaybetmesine neden olan hastalıklarla dolu. Bu bir kişinin değil, bir milyar kişinin hikayesi. Tasarruf alışkanlıklarımızı geliştirerek ve su tasarruflu teknolojiler kullanarak milyonlarca insanın hayatını kolaylaştırmamız mümkün. Gelin suyu koruyalım. Gelin yaşamı koruyalım.